Merhaba arkadaşlar. Bugün de size e, pedalımın USKO'da e, otocan, otomana ve minör özelliğinden bahsedeceğim. E, bu özelliği kullanabilmeniz için arkadaşlar uygulamanın arka tarafta açık olması lazım. Çünkü görüntü işleme tabanına dayanıyor. E, görüntü işleyerek yapıyor bu işi. Canınızı, mananızı takip ediyor. E, bu sistem için e, uygulamanın açık olması gerekiyor. Onun harici önceki anlattığım Warrior'un, Asas'ın, Okçu'nun herhangi bir modunda programın açık olmasına gerek yoktu. E, programın kapalı olduğunda yaptığı işleri zaten e, videoda anlattım. Video video programı kapatarak testlerini yaptık, kullandık. Şimdi e, bundan sonraki videolarda da artık programın açık olduğunda yapabileceği işleri göstereceğim. E, şimdi arkadaşlar öncelikle Otocan, Otomana nasıl çalışıyor bundan başlayalım. Burada ayarlar kısmında alanı var. Otocan, Otomana, Otominör ve bir tane minör ledi var arkadaşlar. Şu kısım bizi ilgilendiriyor Otocan için. E, Asas'ta veya Okçu'da minörü de açabilirsiniz. E, nasıl çalışıyor ondan bahsedeyim. E, Otocan dediğinizde arkadaşlar önce tabi şurada bir e, mesela can barını şurada diyelim. Yani şurada diyelim. Şu şekilde burada duruyor. Bir algılatmanız lazım. Can barı nerede olduğunu e, ve sabit durması lazım. Yani kaydırarak oyuna girerseniz bir ilk algıladığı şeyi tekrar algılatmanız gerekecek. Örneğin ben buraya çektim. Şurada duruyor. Buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar ve size soruyor. Diyor ki devam ederseniz can mana barınızı tekrar algılayacak. Evet diyorum. Şu an algıladı. Auto H P'yi açtım. Gördüğünüz gibi can barım burada gözüküyor. Auto M P'yi açtım. Mana barım da gözüküyor. Ee, şöyle sağ tık alayım. Gördüğünüz gibi bastıkça e, mana değeriniz burada değişiyor. Mana barınız burada değişiyor arkadaşlar. Auto minörü de açtım. Auto minörü doksan ayarladım. Peki bu nedir? Minör ledi nedir? Şimdi arkadaşlar Asas oynuyorsunuz veya okçu oynuyorsunuz. Pedalın kendi içerisindeki minör lediniz var. Yani caps lock. Ben genelde caps lock kullanıyorum. Caps lock'u seçtim. Bu ne işe yarayacak? Örneğin e, şimdi can okuma, mana okuma pedalın içerisindeki kadar seri çalışmayacak. Çünkü niye? E, burada algılıyor, algılanma süreci var. Canınızı belli bir yüzdeye algılıyor. Algıladıktan sonra bu uygulama gene Windows'a direkt göndermiyor. Pedalıma gönderiyor. Yani şu cihaz bağlantısını kestiğinizde, örneğin şöyle bunu kapattığınızda can mana barını algılasa dahi basmayacak. Şöyle göstereyim hatta burayı. Kaydırdım. Gördüğünüz gibi minör atmaya başladı. Mana da basıyor, minör de atıyor. Doğru mu? Şimdi ben e, cihaz bağlantısını kestim. Bakın. Hiçbir tepki yok. Niye yok? Şu an aslında gönderiyor ama e, bu cihaza gitmiyor. Cihaza ulaşmıyor. Çünkü ben bağlantıyla cihaz arasındaki bağlantıyı kestim. Gördüğünüz gibi burası da kapalı gözüküyor. Yani cihazla bağlantısını kestim. Tekrar bağlan dedim. Bakın.
Tekrar bağlanır bağlanmaz cihaza tekrar göndermeye başladı arkadaşlar. Bu tuş vuruşlarını e, bir ek kütüphane değil, gene pedal basıyor ama program aracılığıyla basıyor. Yani pedal bir şeyler yaparken arka tarafta e, örneğin diyor ki bunun diyor minörü azalmış diyor, şey canı azalmış, minör at diyor, sıfır tuşunda bu diyor. E, doksana, yüzde doksana kadar program hesaplıyor. yüzde doksana inip inmediğini program algılıyor. Algıladıktan sonra buradan sadece pedala diyor ki sıfıra bas. Bu. E, pedal da bunu işliyor arkadaşlar. Gene pedal basıyor yani şey değil. E, kendisi basıyor ama e, program bu haberleşerek basıyor. Program diyor ki şuna bas buna bas gibi akıllı bir sistem gibi düşünün. Buradan oraya komut gidiyor. O da işliyor arkadaşlar. E, şimdi e, görüntü okuma sistemi e, dediğim gibi mesela şöyle kaydırayım. Bakın gördüğünüz gibi cam mana barım gitti. Niye gitti? Çünkü şu an şey yok. İstediğim kadar kaydırayım okumayacak. Kaydırdım tekrar. Şuraya getirdim mesela. Tekrar algıla dedim. Evet dedim. Bakın gördüğünüz gibi algıladı. Mesela şöyle kaydırayım. Bakın. Gördünüz mü? Azalıyor. Niye? Çünkü benim okuduğum sistem şuralarda bir yerdeydi. E ne oldu bu sefer? E, kırmızı cam barımız şey oldu. E, düşmeye başladı. Şöyle götüreyim. Bakın böyle yaptığımda da gidiyor. Başlangıç şeyi gidiyor çünkü kayıyor. E, ne kadar bir yere kadar algılama yapabiliyoruz ona bakalım bir de. Evet dedim. Bakın burayı da algıladı. Şöyle şurayı çekeyim. Burayı da algıladı. Şöyle şuraya alayım. Bakın artık algılamadı. Niye? Çünkü ben burada şöyle bir kısım kadar yere koydum. Yani sizin cam barınız burada herhangi bir yerdeyse bunu algılayacaktır. Ee, örneğin şuraya koyayım. Tekrar başlatayım. Ee, burada arkadaşlar dediğim gibi e, oto minörü seçerseniz e, ben yüzde doksan girmişim. yüzde doksana geldiğinde minör atmaya başlayacak. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi e, mana da yüzde seksende, yüzde seksene indikçe mana basıyor. Zaten buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Minörü de stabil, yani güzel atıyor. Arada hani şey gibi değil arkadaşlar. Bunu asla e, bir şey gibi düşünmeyin. E, pedalın içerisindeki o mana minör şey gibi düşünmeyin. Şimdi size onu göstereceğim. Önce şuradan minör almam lazım. Şey mana almam lazım. Üç tane daha alalım. Tekrar town'a gittim. Şöyle göstereyim arkadaşlar şimdi size. Bunu çektim tekrar. Gördüğünüz gibi mana minör atıyor. Minör at, mana atmadı ama yüzde seksene inmesini bekledi. Şu an mana minörü atıyor. Doğru mu? Bakın. Aralarda bir e, kesinti oluyor. Siz size yansıyor mu bilmiyorum. Şu an olmadı ama ha bak şu an oldu mesela bir kere.
E, yani oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle oluyor. E, bu kesinti e, zamanda, çünkü görüntü okumalı sistemde gecikme olacağını söylemiştim. Ama ona rağmen dışarıdan gelen kodlarda gene de maksimum hizmeti alabiliyorsunuz. Yani maksimum değeri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu tekrar doldurayım. Bana. Tabii ben şu anda Warrior'daydım. En son Warrior tanıtmıştım. Okçu moduna, şey Asas moduna bir döneyim. Şu modu seçeyim. E, bu modda kayıt yok. Şu modda var. Şuna geçelim. Kaydettim arkadaşlar. Asas'tayım şu an. Caps Lock'a bastığımda gördüğünüz gibi şu an numlock'um da açıkmış. Kapattım. Bastığımda gördüğünüz gibi mana minörü basıyor. E, şimdi arkadaşlar e, tekrar kaydırayım. O şu L E D'i anlatıyorum. Yani şu ne işe yarayacak bunu anlatıyorum. Şöyle çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atıyor. Ben burada Caps Lock'a bastığım anda arkadaşlar şu an bastım. Görüntü okuma sistemi devreden çıktı. Yani şu an bastım mı tam bilemedim de bakayım. Evet, basmışım. Şu an görüntü okuma sisteminde çalışmıyor arkadaşlar. Tamamen benim aynı sizin eski sistemde mana minör çalışıyor. Gördüğünüz gibi sekmede olmuyor. Kapattım. Bunu da kaydırdım. Şimdi bunu niye koyduk arkadaşlar? Belli bir süre e, hasar yedikten sonra otomatik sizi bir süre tutar. E, siz Caps Lock'u başlattığınız zaman görüntü okuma sistemi devreden çıkar. Yani asas için buraya bilet atamazsanız Warrior oynuyorsunuzdur. İşte başka bir mod şey oynuyorsunuzdur. E, bilet atamazsanız veya mesela can potunun olduğu L E D'i atarsanız onu bastığınız anda arkadaşlar e, can potunu program kendi şey pedal kendi içerisinde basar. Onun harici buradan basar. E, tekrar şöyle bir takılmalı gösterebilirsem inşallah takılırsa şöyle bakın aralarda gidiyor. Ama sürekli gitmiyor. Bakın şu an açtım. Hiç gitmeyecek. Yani uzun bir süre bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç takılmadan gidiyor. Çünkü ben Caps Lock'u şu an kapattım mesela. Bakalım ne yapacak? Sekme olacak mı? Yani görüntü okumada da gördüğünüz gibi çok stabil bir şekilde çalışıyor. Ee, şu an kapattım şeyimi de kendi şeyimi de. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu Otocan Otomana'da bir de öncelik var. Ee, siz buraya yüzde seksen, yüzde seksen girmişim mesela. Cana da yüzde seksen, mana da yüzde seksen girmişim. İki koşulda sağlanıyor aslında bunu kaydırdığımda şu şekilde. Ama niye hep mana basıyor? Çünkü öncelik manada. Şimdi önceliği değiştiriyorum. Canı alıyorum bu şekilde. sekiz demişim. Evet, can potu var. Kaydırıyorum bakın şimdi. Gördüğünüz gibi can minör basıyor. Şuradaki öncelikten dolayı. Önceliği manaya aldığımda tekrar mana basacak. Hatta direkt zaten bastı başlamaya. Şöyle kaydırayım görün.
Gördüğünüz gibi. Mana basmaya devam ediyor. Burada öncelikle bu işe yarıyor arkadaşlar. İki koşul sağlandığında, hem can hem mana koşulu sağlandığında hangisini basmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Minörün önceliği yok. Minör zaten cana göre çalışıyor. Can yüzdenizi, yani siz burada canı açmazsanız, şöyle kapatırsanız minörü de atmayacaktır. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi sadece mana basıyor. Çünkü siz can yüzdenizi buradan görüyor. Eğer kullanmayacaksanız can potunda burayı yüzde bir gibi küçük değerlere tutup ama gene de açık bırakabilirsiniz. Çünkü minörün oradan şey yapması lazım. E, ayırmadım yani minörü ayrı yere almadım. E, burası bu şekilde arkadaşlar. E, diğer videoda da e, bazı programın özelliklerinden bahsedeceğim. E, genel olarak ne yaptığını e, hepsinden bahsedeceğim. Mesela güncelleme gönderdiğimi varsayıyorum. Nasıl güncelleme atacağınızı, neler yapabileceğinizi hepsini anlatacağım arkadaşlar. Bu videoda otocan, otomana, minörü anlattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.